Çok ciks. Evet.
Ön.
Bir de ön farlarını görelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzaktan kumandalı arabamla oynayacağım. Evet. Kapılarını da açalım. Açamadım.
Harika görünüyor uzaktan kumandalı arabanın markası nedir?
McLaren Senna.
Hmm.
Oo.
Bir de şöyle elini alıp gösterebilir misin? Altında görelim. Harika görünüyor kesinlikle. Ne kadar zaman önce almıştın? Yeni, değil mi?
Hı hı.
Yakın zamanda.
Evet.
Kaç tane pille çalışıyor? Şarj edilebilir özelliği var mı?
Evet. Bu 5 pille çalışıyor. Bu kumandada 2 pille. Yani toplam 7 pille
Uuu, çok hemen şarj edilebilir özelliği var dedin.
var.
O zaman şarj edileni kullanmak daha mantıklı değil mi ya?
İstersen onu da kullanabilirsiniz. Bilmem.
7 tane pil biraz çokmuş sanki. Gerçi şarj edilebilir piller olunca sıkıntı olmaz ama öteki türlü biraz fazla. Şarj edilebilir ünitesi nerede peki, onu da gösterebilir misin bize?
Şarj edilme ünitesi yok.
E nasıl yapacaksın onu?
Burada pil koyma yeri var.
Şarjlı pili mi koyuyorsun? Yani
Ya istediğin pili koyabiliyorsun.
hayır hayır, şarj edilebilir ünite deyince ben hani senin bir robotun var ya, küçük böyle bir şeyi takıyorsun, şarj ediliyor, öyle bir şey zannettim.
Ha. Ha, böyle. Hayır, böyle.
Ha, böyle pil kullanırsa diyorsun.
Hı. Büyük.
Şarjlı pil. Ha, onu canım hepsi kullanır öyle. Ben zannettim ekstra bir şeyi var.
Yok öyle.
Ekstra bir sistemi var şarjlı pil.
O robot vardı ya, işte o çok kullanışlıydı. Hiç para vermiyordu pil için.
Evet.
O şarj
Ne oldu peki ona? Sanki böyle geçmiş zaman dilde kullandın.
şey kayıp.
Neyi kayıp?
O pil yapmayı.
Aa, bu çok kötü olmuş. Ben de neden oynamıyor diyorum. Elbet bir yere koymuşsundur. Evin içinden bir yere kaybolmaz. Farkında değilsindir.
Ön farlarını göstereceğim. Bir de arka farlarını.
Göster bakalım.
İlk önce arka.
Çok ciks. Evet.
Ön.
Bir de ön farlarını görelim. Çok iyi ama sanki biraz az mı ışığı?
Biraz. Az.
Karanlıkta aksan daha güzel görünebilir.
Aha. Akşam.
Halı üzerinde de gidiyor.
Tabii ki de. Robot gitmiyordu çünkü onun önde iki tane sahte şey vardı, tekerleği. Altında 3 tekerlekli normalde o araba.
Hı hı.
Altında hani bir tane dönen şey var ya.
Hı hı.
Onun sistemi ayrıydı. Bu bildiğin uzaktan kumandalar.
Hı hı.
Güzel bir arabaymış. Güzel oyunlar diliyorum sana. Çok harika gözüküyor. Rengi falan da çok güzel. Şu kapısının açılmasını bir gösterebilirsen arkadaşlar eline alıp. Sonunu da gösterelim. Nasıl açılıyor kapılar? Yukarı doğru. Oo, biraz yukarı doğru açılıyormuş.
Hı hı.
Normal kapı değil.
Yeni Mc Laren da var. Yeni Mc Laren 3 kişilik.
Yeni McLaren'ler de var.
Ha, ama onda sürüş koltuğu bununki gibi böyle değil, tam ortada. Yanına 2 kişi de gelebiliyor.
Nasıl yani?
İşte.
Yani sen gerçekte mi söylüyorsun, oyuncak olarak mı söylüyorsun?
Gerçekte. Gerçek hayatta diyorum.
Oyuncağı var mı?
Bilmiyorum.
Belki vardır, yapmışlardır.
Ama gerçek hayatta vardır.
Bence de olabilir kesinlikle.
Ben onu şeyden gördüm. Adını unuttum işte. Neyse.
O senin sevdiğin bir araba.
Evet.
Öyle gözüküyor. Teşekkür ediyoruz o zaman. Başka düz bir zeminde kaydırarak, pati çektirerek, neydi patinaj çektirerek kullandığın görüntüleri arkadaşlarınla paylaşırız.
Ha, jantlar.
Evet, jantları zaten çok şık. Onları da ekstra göstermiş olalım arkadaşlara. Rengi de harika. Tam takım olmuşsun gibi gözüküyor. İyi eğlenceler, güzel oyunlar diyoruz Keremcim sana.
Teşekkürler. Kanalımıza abone olun, like atın, zil açın. Bir de bu kadar.
Beğenin.
Ha, beğenin.
Takipte kalın. Sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.